Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bugün sizlere bombastik bir formül anlatacağım. Köpeğinizin bir ay içinde kilo almasını istiyorsanız arkadaşlar bu dediklerimi birebir uygulayın. Kilo almazsa sıkıntı köpeğinizde demektir.
<laughs> Sıkıntı bende değil.
<laughs> Bende değil yani. Şimdi diyeceksiniz ki abi biz senin köpeğini biliyoruz. Senin köpeğin iyi güzel hoş da kilolu değil. Arkadaşlar benim köpeğim atletik bir yapıya sahip. Görüyorsunuz yerinde hiç durmuyor. Bu zamana kadar çektiğim hangi videoda yerimde durdu? Eğitim videoları hariç, o da ben komut vereceğim de biraz ciddi olacağım da öyle. Ama şu an bile ne yapıyor?
Kozalak mı topluyor?
Ağaçlardaki kozalakları topluyor.
Dağlı mı? Desert. Betiya. İsteksiz geliyor arkadaşlar. <laughs> Ne ne var ne?
Tipe bak hele.
Ne diyorsun lan?
Lan bunun işi de zor ha. Seni mi dinleyecek, beni mi dinleyecek? <laughs>
Otur. Sana bakıyor Asapa.
Ya Taco.
Yat.
Tamam bekle. Arkadaşlar görüyorsunuz benimki ben ne kadar beslersem besleyeyim sürekli bir atletik yapıya, bir kasa sahibi oluyor. Ama kilo yok. Bak. Heh.
<laughs>
Kamera döndüm gibi diyor. Aman o zaten kamera döndü. Dur ben işime döneyim.
Ne de olsa kamera karşısında beni dövemez. <laughs>
<laughs> Video sonunda görüşeceğiz.
Kamera arkası var bunun Diggle.
<laughs> Sopam nerede lan benim?
<laughs>
Nereye koymuştum ben onu? Ya tamam iyi güzel hoş. Arkadaşlar köpek, yani bu anlattıklarım normal bir köpeklerde bayağı bir kilo artışına sebep olur. Ama köpeğinizin cinsi dediğim gibi eğer benimki gibi ise, atletik bir yapıya sahipse, yerinde durmuyorsa, gemdog cinsi ise bu iş gittikçe zorlaşıyor. Abi yerinde dursa ağzı durmuyor. Bu köpeğin kilo alma olasılığı var mı?
Mümkün değil.
Yok abi yok. Pis çirkin.
Bir de kardeşim bu şeyi söylemek istiyorum.
Arkadaşlar.
Hani var ya işte ya köpeğim beni dinlemiyor. Yani robot gibi bir köpek istiyorlar ya. Ben mesela seninki biz oturttuk, yat dedik, bekle dedik, yine de dinlemedi.
Dinlemedi, tamam.
Neden? Çünkü şu an
Açık alandayız. Onun sürekli serbest kaldığı bölgedeyiz. Ben ona buraya her geldiğimizde serbest diyorum. Komut veriyorum. Burada sürekli oyunlar oynuyoruz. Burası on, burası onun için eğitim alanı değil ki.
özgür.
Özgür kaldığı bir yer.
Aynen öyle.
Hani serbest bölge burası. Burada mesela onun bölgesi, burası onun için eğlence yeri. Burada eğitim yok. Burada sahibim beni serbest bırakıyor. Bu onun farkında zaten. Yoksa yolda yürürken, bir gün yolda yürürken de video çekebiliriz. Hani yolda yürürken arkadaşlar köpeğimin şu anki haliyle hiç alakası yok. Bildiğiniz sizin o sürekli istediğiniz aynen robot, makina gibi bir şey oluyor.
Ya da şehir merkezinde yürürken
Mesela ben öyle olunca hiç sevmiyorum.
Benim hoşuma gitmiyor. Tamam, insanlar böyle bir aşkla bakıyor. Diyor köpeğe bak ne güzel, yanından ayrılmıyor.
Ne güzel eğitmiş.
Makina gibi ne güzel yetmiş.
<laughs>
Aynen o tepkileri alıyorum. Ama bana kalırsa abi köpeğinle haşır neşir olacaksın. Ya böyle seni dinlememesi, böyle seni sinir etmesi benim o daha çok hoşuma. Böyle birbirini koval. Geçen videoda görmedin. Kovaladım, kucaklayıp getirdim. <laughs> Abi köpeğinle eğleneceksin. O senin dostun. O makina değil.
Öyle mi lan Digo?
Dostuna zaman ayıracaksın. Yoksa ben ona istediğim her şeyi yaptırabiliyorum. Bunu zaten videolardan da görebiliyorsunuz. İstediğim tüm eğitim komutlarını hepsini A'dan Z'ye yaptırabiliyorum. Zaten bodyguard eğitimidir, liderliktir, ne bileyim temel itaattir, ileri itaattir. A'dan Z'ye her şey. Ben bu yüzden söylüyorum hani yorum kısmına istediğiniz eğitimi yazabilirsiniz. Zaten ben listemi oluşturdum. Sizin yazdıklarınızı listeye ekleyeceğim. Sıralı bir şekilde paylaşacağım tüm eğitim videolarını. Konu nerelere geldi ya?
Ben ne anlatıyorum? <laughs> Ne videosuydu bu? Köpeğimiz nasıl kas yapar mıydı?
Arkadaşlar köpeğimiz <laughs> e, köpeğimiz nasıl kas ya? Aslında bak onu da çekebiliriz. Aynen onu da bir sonraki videoda çekelim ama bu, bu seferki konumuz köpeğimize kilo aldırmak. Arkadaşlar köpeğimize nasıl kilo aldırırız? Öncelikle biliyorsunuz ki yetişkin köpeklerde günde bir öğün mama verilir. Ama siz köpeğinizin kilo almasını istiyorsanızsa eğer bunu günde iki öğüne çıkaracaksınız. Bu iki öğün neler olacak? Neler olmalı? Bu her insanda olduğu gibi arkadaşlar, hani köpek normalde bir, bir öğünde doyuyor. Ama bunu iki öğüne çıkardıysanızsa köpeğin bunu yemesi lazım. Onun için de ne yapacaksınız? Köpeğinizin sevdiği yiyecekleri vereceksiniz. Bu yiyecekler ne mi olmalı?
Elmalı turta.
Yok kuru pasta. <laughs> Arkadaşlar bu yiyecekler ne mi olmalı? Örnek veriyorum ki bir kemik kaynattınız, o kemiğini, iliğini üf bir güzel mamasına karıştırdınız. Bu ilik baya faydalı arkadaşlar, kilo almasına baya destekli olur. Onun suyunu artı o kalan kemikleri de önüne atarsanız ekstradan yemiş olur. Benimki zaten kemik, istediğim vakit önüne atayım. Yemekten sonra bile kemik vereyim yine oturur yer. Bu köpeklerin kanında var, geninde var. Yemeseler bile ağızlarında onunla oynarken mecburi kalıp yine yiyorlar. Her türlü yedirtiyorsunuz. Hatta tanıdık bir kelle paçacı varsa orada kalan artıkları alabilirsiniz. O nar mükemmel bir detay arkadaşlar. Kilo almada harikalar yaratırsınız. Bunları mesela bir öğüne verirsiniz. Gece öğüne geçelim hemen. Bunu diyelim ki gece verdiniz, sabah olsun. Sabahki öğüne geçelim, hiç fark etmez. Sabah da arkadaşlar tavuk göğsü biliyorsunuz protein bakımından bayağı yüksek. Köpeğin gelişiminde de bayağı bir önemli unsur olacak. Ve unutmayın arkadaşlar, bunları en önemli detaya geldim. Verdiğiniz yavru mamasıyla karıştıracaksınız. Çünkü biliyorsunuz ki yavru mamaları protein değerleri genelde daha yüksek olur. İçindeki vitaminler, şeyler her şeyle daha fazla olur. Çünkü yavru mamaları köpeğin gelişimi için ekstradan sürekli içine takviyeler Katılmış mama çeşitleri oluyor. Mesela benimkimin bu ihtiyacı, mesela ben hani çok hareketli ya benimki. Ne yapıyorum? Kiloda sıkıntı olmuyor. Ben de o yüzden köpeğime yavru maması kullanıyorum. E, sebebi de hareketli olmasından dolayı anca yavru mamayla o hareketin karşılığını verdirebiliyorum köpeğe. Enerjisini kaybetmemesi için, sağlıklı olabilmesi için, kemik gelişiminde sıkıntılar olması için. Siz de köpeğinize yavru maması ekstra takviyelerde tavuk göğsüdür, etlerdir, arta kalan şeylerdir, kasapla anlaşıp kasaptan kalan kırıntılardır.
Kardeşim bu.
Tabii bunları kaynatıp bir şekilde köpeğinizin önüne koyarsanız günde iki öğün. Abi ben her iddiaya giriyorum, bir ay içinde bu köpeğin kilo almama gibi bir lüksü yok. O köpek her türlü kilo alacaktır. Mesela köpeğinizin ekstra sizin evde yediğiniz yemeklerde de sevdiği şeyler olabilir.
Misal biz Reyhan'a Desert'ın yediğinin yani yüzde kırkını falan veriyoruz.
Onlardan da verebilirsiniz. Aynen öyle.
Ama kilo olarak gün gün kilo alıyor, anlamadık. <laughs>
Abi diyorum ya işte biz yavru maması kullanıyoruz. Normalde de sırtta da öyle bir şey olması lazım ama bizimki hareketli olduğundan dolayı olmuyor. Ama
Bak durmuyor ki.
A bir de B'ye bak hele. Arada uçurum var. İkisi günde bir öğün yiyor. <laughs> Ama bu kilo almıyor. Bu kızım gün geçtikçe şişiyor. Zaten
Gün geçtikçe mamasını azaltıyoruz. <laughs>
mecbur çünkü obez olmasın diye. Yani aç da bırakmıyoruz. Fazla da abartmıyoruz acı. Ben hatta onun için ayrıyeten bu sefer mama sipariş verdiğimde bir tane yavru maması, bir tane de büyük yetişkin maması isteyeceğim. Artık ona yavru maması vermeyeceğim çünkü bayağı kilo aldırıyor. Bir de yaz ayına da girdik. Tüyleri dökerse daha iyi anlaş- anlaşacak ama tüylerden dolayı mı böyle kabarık gözüktü yoksa şeyden dolayı mı bilmiyorum. Çünkü bayağı ağır. Geçen bana bir çarptı, yere düşüyordum lan, dedim ne oldu? Bizimki alışmış, yirmi beş kilo alıyoruz, kucağımıza gidiyoruz. Bunu alma gibi bir lüksümüz yok.
Bu burada duruyor.
Hı, o orada.
Oha. Yani bir video çekiminde bile gitmediği yer kalmadı.
Gel lan. Sıpa. Bak bak. Abi bu. Ben hiçbir köpeği böyle görmedim ya. O kadar köpek besledim.
<laughs>
Yok abi yok. Bunun gibisi yok. Bak. Bak halen benim gözlerimin içine bakıyor. Bir şeyler istiyor.
Oyun mu oynayacağız? Bir şey mi atacağız?
Ne yapacağız? Niye çağırdın beni? Bir şey yapmayacaksan niye çağırıyorsun oğlum beni?
<laughs>
<laughs> Utanmasa kızacak. Sıpa. Evet arkadaşlar. Kaçırdığım bir nokta var mıydı yoksa?
Yani özet olarak protein ağırlıklı ve öğünü ikiye çıkarmak.
Aynen öyle. Özet olarak abimin dediği gibi arkadaşlar. Bir yetişkin biliyorsunuz bir öğündü. Siz onu ikiye çıkaracaksınız.
Protein ağırlıklı besleyeceksiniz ve köpeğinizin sevdiği şeylerden boyuna tıkıştıracaksınız ağzınıza. Böylelikle köpeğimiz kilo alacak. Ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir anda köpeğinize yüklenirsenizse eğer dikkat edin, sağlık sorunları da yaşayabilirsiniz. Bak bunu unutmayın. Sürekli yedirdiniz yedirdiniz hayvan kilo alsın diye hareket etmemezlik yaptırtmayın hayvana. Hani hiç değilse köpeğiniz tamam hayvan gibi yesin. Hiçbir şey yaptırmazsanız, kilo almasını istiyorsanız eğer günlük ortalama yürüyüşünü yaptırın köpeğin. Sıkıntı çıkmasın. Zaten kilo aldıktan sonra günlük aktivitenize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Umarım sizlere doğru güzel bir şekilde aktarmışımdır bilgilerimi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz ise eğer arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sosyal hesaplarınızla paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bak yine yok ortalıkta. Sen anca yat.